Herkese merhaba arkadaşlar. C# derslerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün C# konularımız ise List ve Foreach hakkında olacaktır. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, List hakkında konuşmak gerekirse bizim bu list kodumuz aslında bizim daha önceden öğrendiğimiz array komutuna daha çok benziyor arkadaşlar. Ama şöyle bir farkı olacak bu list ile array'in arasında. Array'de hatırlarsınız ki array'i nasıl yazıyorduk? Geliyorduk işte array diyorduk. Yeni array olsun, yok integer olsun. İşte buraya da gelip ne kadar değer alabileceğini, içinde ne kadar değer olacağını yazıyorduk. Mesela 10 yazdığım zaman ben buraya ne yapabiliyordum? 10 tane değer atabiliyordum. Veya 5 tane yazalım. 5 tane değer atabiliyordum. Atayım hatta. Bu arada yanına yazarak da değerleri atayabiliyoruz arkadaşlar şu şekilde. Şu an ben buna ne yaptım? 5 tane değer atadım. 1, 2, 3, 4, 5 diye 5 tane değer atadım. Şimdi list ile array'in arasında şöyle bir fark oluyor arkadaşlar. Ben buradaki array'e yeni herhangi bir şey ekleyemezken, ki bunu ekleyemezden kastım buradaki herhangi bir değeri değiştirmeden veya üzerine yazmadan herhangi bir yeni değer ekleyemezken, liste komutunda böyle bir sorunum olmuyor arkadaşlar. Hemen onu da size göstereyim şöyle. Eğer ben buraya gelir list yazısını yazarsam ve görüyorsunuz burada direkt nasıl yazmam gerektiği gözüküyor. Büyük, küçüktür ve büyüktür işaretleri olacak bu arada arkadaşlar ve buraya ben integer yazacağım. Niye? Çünkü içine integer değerler atmak istiyorum. İsmi ne olsun? Direkt list olsun. Aynı şekilde onu da new list diyoruz. New list int diyoruz ve parantez aç kapa yapabiliyoruz arkadaşlar. Ben şu an bunu yazdığım an benim list adı altında bir tane listem olmuş oluyor. Buna da değer eşitleyelim. Buna da aynı şekilde array'e eşitlediğimiz gibi şunu direkt yanına yapıştırırsam bu şekilde de değer eşitleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve aynı şekilde array'in içinde nasıl pozisyonları saymaya başlıyorduk? 0, 1, 2, 3, 4 diye başlıyorduk. Yani sıfırdan başlıyorduk ya. List için de bu geçerli. Hemen kod yazarak onu gösterelim. Hemen diyelim ki işte console write line listimin sıfırıncı, yani değerini yazdır. Sıfırıncı pozisyondaki değeri yazdır. Yani bana 1'i yazdır. Hemen console read line diyelim. Kodumuzu çalıştırıp bakalım hemen. Gördüğünüz gibi kodumuzu çalıştırdığımızda ne göreceğiz? Sıfırıncı pozisyondaki bir değerini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi dediğim gibi bu listede herhangi bir sınır atama zorunluluğu yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi array oluştururken biz ne yapmak zorunda kaldık? Buraya 5 yazmak zorunda kaldım. Yani 5 tane değer alabilir şeklinde koduma bir cevap yollamak zorunda kaldım. Ve ne olmuş oldu? Sadece 5 tane içine değer yazabilme sınırımız oldu. Ama listede öyle bir sınır yok. Peki öyle bir sınır olmaması bizim ne işimize yarar? Bizim sonsuz bir liste oluşturabilmemize olanak sağlar.
Peki bu listeye nasıl değer ekleyeceğiz? Ve lakin listeden nasıl değer çıkaracağız? Bunun için de arkadaşlar buraya dümdüz list yazıyoruz ve diyoruz ki zaten noktayı koyduğum an görüyorsunuz yapabileceğiniz bütün her şey burada gözüküyor işte. Ortalamasını al, kopyala, bununla eşit mi diye bak, bilmem ne tarzında şeyler görebiliyorsunuz arkadaşlar. Onları denerseniz zaten size gözükecek nelerini yaptığını. Ben şu an ne yapmak istiyorum? Listime bir sayı daha eklemek istiyorum. Ne ekleyelim? Eklemek için bu arada direkt add yazıyorsunuz. Ve parantez açıp eklemek istediğiniz değeri yazıyorsunuz. Mesela ben buraya gelip 6 yazarsam. Şimdi array'de arkadaşlar biz bu array'in içindeki değerleri kaçtan saymaya başladık? Sıfırdan. List için de aynısı geçerliydi. Peki benim burada ekleyeceğim 6 hangi sıraya gidecek? Bu 5'ten bir sonraki sıraya gidecek arkadaşlar. Yani 1 sıfırdan başlıyorsa 0, 1, 2, 3, 4 ve 5, yani listedeki 5. sıradaki benim değerim şu an 6 olmuş oldu arkadaşlar. Hemen çalıştıralım kodumuzu ve görelim cevabımızı. Gördüğünüz gibi 6, 5'i yazdığım zaman ben burada 6 cevabını almaktayım arkadaşlar. Peki aynı şekilde ne yaptık? Buraya geldik. Bir tane sayı ekledik. Hatta bir tane daha ekleyelim. Çünkü ben ne yapmak isteyeceğim? Biraz şunu da 7 yapayım. Benim senaryomda diyeceğim ki iki tane sayı daha ekledim. 6 ve 7 olmak üzere. Bunların sıraları ne oldu? 5'te oldu. Bu 6'da oldu. Çünkü hatırlarsanız sıfırdan başlıyordu. Şimdi diyeceğim ki benim burada eklediğim 6'yı çıkart diyeceğim. Yani listedeki bir pozisyondaki değeri ben çıkartacağım. Hem de eklerken çıkartacağım. Eklediğimi çıkartacağım. Onun için onu yapmak için ne yapıyoruz? Buraya list yazıyoruz. Remove at yazıyoruz arkadaşlar. Bu remove at komutu bize ne yapıyor biliyor musunuz? Bu parantez içine yazacağımız pozisyonun değerindeki sayı çıkartacak. Yani ben buraya gelir 6 yazarsam bana 7'yi çıkartacak. Çünkü bu içindeki değeri değil, 6. pozisyona hangi değer geliyorsa onu çıkartacak. 6. pozisyona şu an benim neyim olacak? 7'm olacak. Yani ben bunu çalıştırdığımda ne görmem gerekiyor 6. pozisyonda? Şu anda hiçbir şey görmemem gerekiyor. Çünkü 7'mi çıkartmış olacak. Ha, ama bunu hiçbir şey yazmazsam o 6. pozisyonda 7 olacak. Hemen step by step olarak gidelim isterseniz. Bunu yapmak için şurada benim step over kısmım var arkadaşlar. Bu step over kısmına ben tıklarsam kodum çalışıyor ve bilgisayarın tek tek hangi yerden başlayıp ne tür işlemleri yaptığını ben burada görebiliyorum. Şu an mesela buradan başladığını söylüyor. Ben tek tek step step ilerlersem int'e geliyor, listeye geliyor. Listede görebiliyor muyum buradan? Yok, bir sonraki listeyi daha yaratmadığı için göremiyorum. Mesela burada ne yapmış oldu? Listeyi yaratmış oldu ya arkadaş. Ben şuraya tıkladığım zaman bakın görebiliyorsunuz içindeki değerleri. Şu an daha bu 6. pozisyona, yani 5. pozisyona 6'yı eklememiş durumu.
Şu an görüyorsun 0'da ne var? 1 var. 1'de 2, 2'de 3, 3'te 4, 4'te 5 var. Şimdi ben bir sonraki step'e geçtiğim zaman, bir sonraki adımına geçtiği zaman kod neye gelecek? 7'yi eklemeye gelecek. Şu an ne yapmış oldu? 6'yı eklemiş oldu. Yani ben bu listeye tekrar bakarsam gördüğünüz gibi 5'te şu an 6 var. Bir sonraki step'e geçelim. Şu an gördüğünüz gibi 6'da 7 oldu. Peki şimdi ne yapacak? Şimdi bu remove at'i çalıştıracak. Remove at'i çalıştırdığı zaman benim buradaki 6. pozisyondaki değerim silinecek. Yani buradaki 7'yi bir sonraki step'te görmememiz gerekiyor. Onu da bakalım. Bir sonraki step'te gerçekleşti. Yani bu üstteki kodumuz gerçekleşti şu an. Buradaki listeye baktığımız zaman arkadaşlar görüyorsunuz 6. pozisyondaki 7 sayımız burada yok artık. Hemen şunu da durduralım tekrardan. Evet arkadaşlar, list mantığı aslında bu kadardı. Çok kullanışlı olan bir mantıktır aslında array'e kıyasla. O yüzden bunu öğrenmeniz size faydalı olacaktır arkadaşlar. O zaman hadi bir sonraki konumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Foreach konusuna gelecek olursak, Foreach aslında for'un bir daha değişik türündeki bir loop döngüsü tarzında açıklayabilirim aslında. Şimdi mesela diyelim ki ben buradaki array'imi veya listimi looplamak istiyorum. Looplamaktan kastım ne? İçindeki her değerini tek tek yazdırmak istiyorum. Bunu nasıl yapıyorduk? Mesela örneğin for loop'la benziyor dedim. For loop'la bir tanımını yapalım. Bir loop'a sokalım şunları. Hemen şunu sileyim ben. Birazcık boşluk bırakalım. Nasıl yazıyorduk? For diyorduk. Int i diye bir şeyim olsun. Bu i'yi ben ne için kullanacağım? Sayıcı için. İçindeki counter dediğimiz saymaya tek tek sıfırdan başlıyor ya içindeki pozisyon değeri. Onun için o pozisyon değerini ben i olarak yazacağım. Diyeceğim ki i işte ilk array yapalım. Array'in uzunluğundan ki yazmadı. Şöyle tıklayalım. Yazsın o zaman. Uzunluğundan küçük olana kadar olduğu sürece bu loop'ta dur ve işlemini yaptıktan sonra gel i'yi bir tane arttır. İ'nin değerini bir kere arttır. Ve ne yapacak bu içeride tabii ki? Array'in i değerini bana her seferinde yazacak. Yani ne yapacak? I sıfırdan başlıyor. Gelecek. Array'in uzunluğundan küçük. Array'in uzunluğu kaç? 5. Evet, küçük. Array'in 0. pozisyondaki değeri yazacak. O değerini 1 şeklinde gidecek. Çalıştıralım kodumuzu. Direkt görelim oradan. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde array'imin bütün içindeki değerlerini bana yazdırdı. Aynı şekilde bunu ne içinde yaparım? List içinde yapabilirim. Ne yaparız? Buraya list yazarız. Ama liste şöyle bir sıkıntımız olur. Burada ne diyemeyiz? Listin uzunluğu diyemeyiz. Çünkü dediğimiz gibi listin herhangi bir belirlenmiş uzunluğu yok. Sonsuza kadar gidiyor. O yüzden işte şimdilik içindeki değer şeyini yazalım. Yani ne olacak? 5 olacak. 5'ten küçük olduğu sürece yazdır diyeceğiz. Gerçi 5 değildi herhalde. Burada 6 değerimiz var bizim.
Evet, 6'ya kadar değer. Çünkü burada iki değer ekleyip bir değer çıkartıyorduk. O yüzden 6'ya kadar neyimiz var? List içinde değerimiz var. Şimdi ben istiyorum ki mesela list için, list içinin şeyini bilmiyoruz. Burada sırf 6'yı gördüğümüz için, 6 değer olduğunu bildiğimiz için biz buraya 6 yazdık. Ama bunun içeriğinde ne kadar değer olduğunu bilmesem ne yazmam gerekiyordu? Gelip de ben buraya şimdi de 99 yazamam ki, hani rastgele 99'a kadar oluyor diye düşünürsek. Ben buraya yazarsam zaten gördüğünüz gibi bana hata veriyor. Bunun için işte arkadaşlar biz Foreach loop'unu kullanıyoruz. Hemen Foreach loop'unu yazalım. Bunu sileyim ben şimdilik. Buraya Foreach loop'unu yazalım. Foreach loop'unu yazdığımız zaman iki kere tab'a tıklarsanız Foreach loop'unun kendi metot simgesini görebilirsiniz. Ne demek istiyorum? Hemen iki kere tab'a tıklayayım. Gördüğünüz gibi kendisi otomatik olarak buraya bir function'ını oluşturuyor curly bracket'larla ve içine sizin neyi yazmanız gerekeceğini de burada otomatik olarak yazıyor arkadaşlar. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor? Buradaki ilk şeyimiz ne? Var. Var ne anlama geliyor? Variable anlamına. Yani bizim şu integer'dır, array'dir, işte o tarz şeylerin mantığına denk geliyor. Yani biz bunu değiştirmeyeceğiz. Diyeceğiz ki bu variable'da benim variable'ım olan item'ımda, ki bu item şey olacak burada, isim olacak. Yani item'dan kastı şuradaki içerideki değerlerimiz olacak. Hatta item'ı silelim. Elements yazalım. Çünkü bu array ve list içindeki değerlere element adı verilir. Daha doğru olsun. İşte in collection diyor. Burada collection'dan kastı da bizim depoladığımız yer. Yani ya buradaki array'imiz ya da buradaki listimiz. İkisini de yapalım. İlk array'i yapalım. Array'deki elementleri ya bul diyor. Ne yazacağız? Console write line loop'taki, for loop'taki yaptığımız gibi elements yazacağız bu sefer. Niye? Zaten bu array'in içindeki elementleri bize otomatik olarak kendisi yazacak. Yani işte buraya gelip tekrardan array elements tarzı bir şey yazmıyoruz arkadaşlar. Buraya gelip biz dümdüz elements yazıyoruz. Elements'i niye yazıyoruz? Burada elements olarak tanımladığım için. Buradaki tanımı değiştirirsem burada tekrardan istediğim şekilde yazabilirim. Hemen şu an çalıştıralım kodumuzu. Gördüğünüz gibi bana 5'e kadar yazdı arkadaşlar. Ve ben burada hiç 5 değerini bu Foreach loop'una tanımlamadım. Kendisi otomatik olarak içindeki 5 tane değer olduğunu buldu ve 5'e kadar yazdırdı. Yani içindeki bütün değerleri bana yazdırdı. Aynı şekilde buraya gelir ben list yazarsam, yani listime geçersin array'den, ne yapacak? Gene bana listteki her şeyi yazdıracak. Bu sefer kaça kadar yazdıracak? Bu sefer de gördüğünüz gibi 6'ya kadar yazdıracak. Hatta şunu silelim. Bunu silersem neye kadar yazdıracak? 7'ye. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7'ye kadar bana yazdırması gerekiyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi 7'ye kadar bana yazdırdı. Evet arkadaşlar, Foreach loop'u da en basitçe anlatmak gerekirse bu kadardı. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.